Ve veda zamanı. Eğitim çok önemli. Ancak bu söz, ya bu cümleyi kurarken bile konuyu anlamamış bir cümle kuruyoruz. Eğitim çok önemli. Bizim baktığımız yerden eğitim, kitaplardaki bilgilerin insan beynine geçirilmesi. Ne yazıyorsa aynısını öğrenecek. Oysa ki eğitim bu değil. Vallahi değil. Çünkü kitaplarda çok uzun yıllar boyunca dünyanın düz olduğu yazdı. Üniversite kitaplarında yazdı. Vallahi yazdı. Dünya düz diye üniversitelerde çocuklara bilgi verdiler. Eğittiler onları. Sonra dünyanın yuvarlak olduğunu söyleyen biri çıktı. Dünya yuvarlak dedi. Adamı Engizisyon'da işkencelerle öldürmeyi, e, öldürmekle tehdit ettiler. Sonunda dünya yuvarlak olmadı. Çok uzun yıllar boyunca o üniversitedeki hocalar için. Ünlü bir fizikçi Feynman diye bir adam. Onun o kadar güzel bir tespiti var ki eğitime dair. Baba diyor ki insanlar sadece kendilerine öğretilenler, öğretilenlere inanacak şekilde eğitilirler. Bir daha söyleyeyim mi? İnsanlar sadece kendilerine öğretilenlere inanacak şekilde eğitilirler. Oysa asıl eğitim öğrendikleri her şeyi sorgulama ihtiyacından geçer. Yani insan bildiği her şeyi sorgulamalı. Duyduğu her şeyi sorgulamalı. O, o zaman o zaman oluyor. Yani sorun eğitimsizlik değil. Ezbere ve kabullenmeye karşı yanlış eğitim. Benden bu akşamlık bu kadar. Çok seviyorum. Hoşça kalın.